Buharlı makineyle nasıl sileriz? Şimdi ona geldik. Biraz böyle gelirseniz eğer. Şimdi efendim arabanın koltuklarını buradan buhar çıkacak. Bu başlığın bir özelliği yok. Fırçalı bir başlık. Süpürme işlemi yapmıyoruz. Bakın dikkat edin. Amacımız silmek. Ama deterjanla değil de, çünkü sünger deterjanı emiyor. Deterjanla değil de buharla sileceğiz. Silince de eğer kaynar suyu elle tutabilsek bu beze zaten ihtiyaç yok. Bu makineye de ihtiyaç yok. Ama kaynar suyun yumuşatma gücünü kullanıp e, buharla koltukları temizliyoruz. Evet. Bakın tertemiz beyaz bir bez taktık. Ve koltuklarımızı silmeye başladık. Bir, yüzde yüz, yüz yirmi derecede bütün mikroplar ölecek. İki, kumaşa hiç zarar vermeyecek. Buhar kesinlikle e, kumaşlarda, derilerde hiçbir şekilde malzemeye zarar vermez. Evet, gördüğünüz gibi koltuğumuzun kiri de çıktı. Herkese kolay gelsin.